Evet, bugün RFID modülünü kullanmayı öğreneceğiz. RC522 RFID modülü. Şimdi burada apartman kapılarında falan bunlar kullanılıyor. Kapıya giriş yapmak için. Bağlantıları böyle. Birkaç tane pil var. Nasıl çalıştığı zaten burada yazıyor. Ben koddan bahsedeceğim. Şimdi gene SPI haberleşme türünü kullandığı için SPI kütüphanemizi ekledik. Bir de bunun kendi kütüphanesini ekledik. Daha sonra LED'lerimizin pinlerini ekledik. Bu sefer int değil, byte olarak yaptım ben. RFID'imizin pinlerini ekledik. 10 ile 9. Yani bağlantı pinleri. 10 ile 9. Gerisi zaten SPI. Daha sonra SPI'mizi başlattık. LED'lerimizin çıkışını verdik. RFID'i de başlattık. RFID modülümüzü. Şurayı atladım. Burada kartımın numarası var. Burada benim kartım. Az sonra bunu nasıl belirleyeceğinizi anlatacağım zaten. Burada da bir adet değişkenimiz var. True false değişkeni. Şimdi burada void loop'umuzda okumuzu true demişiz. Daha sonra RFID'imizi if komutu için almışız. Yani kart basıldıysa, RFID'i eğer okuduysak kart okunuyor demişiz. Sonra kartın byte'larını yazmışız teker teker ne olduğunu. Sonra for döngüsü içinde eğer demişiz ki RFID, bunu zaten anlatmıştım. RFID byte'ları bizim kartımızın byte'larına uymuyorsa ok işareti false demişim. Yani okuduğumuz değer orada vardı. O byte 1. I değişkenimizle i 0 iken kartın okuduğu değişken eğer kendi kartımızın, yani şuradakinin ilk değişkenine eşit değilse ve diğer değişkenlerle eşit değilse okuya false demişim. Daha sonra burada kartımızı tanımladık. Kartı okuduk. Daha sonra ne diyoruz? Eğer ok true'ysa, yani kart doğruysa dedik. Burada false dedik. Normalde true'ydu. Okunmadıysa false dedik. Normalde true'ydu. Eğer hala true'ysa dedik ki doğru kart dedik. Yeşil ledimizi yaktık. Sonra da söndürdük. Eğer yanlış kartsa, yani değilse, false'sa yanlış kart dedik. Kırmızı ledimizi yakıp söndürdük.
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com.